Merhaba, bugün elimizdeki kaynaklara biraz daha yakından bakıyoruz.
Merhabalar.
Konumuz Kur'an'daki Adem ve İblis kıssaları. Daha doğrusu bu kıssalardaki bazı dikkat çeken farklılıklar ve tutarsızlık olarak yorumlanan noktalar.
Evet, kaynaklarınız bu hikayelerin farklı surelerde nasıl diyelim, farklı tonlarda, hatta farklı detaylarla anlatıldığına bayağı odaklanıyor.
Ve bu durumun da bazı eleştirel soruları gündeme getirdiğini söylüyor kaynaklar. Bizim amacımız da bu kaynakların işaret ettiği çeşitliliği sizin için biraz daha açmak.
Hı hı.
Kaynak metnin temel iddiası neydi? Bu farklı anlatımlar kafa karışıklığı yaratabilir ve hani o aracı figürler var ya, peygamberler, melekler, onların rollerini sorgulatabilir diyor.
Evet. Kesinlikle. Kaynaklar özellikle Adem'in neden yapıldığına, yani yaratılış maddesine bakıyor. Meleklere verilen o secde emrinin detaylarına.
Evet.
İblis niye karşı çıkıyor? Bunun gerekçesi surelerde farklı mı? İblis melek mi, cin mi? Bu çok temel bir soru mesela.
Çok temel, evet.
İstediği mühlet ne kadar? Cennetten çıkarılma süreci nasıl anlatılıyor? Bakara, Araf, Hicr, Sad, Taha, Kehf, bütün bu surelerdeki farkları tablolarla falan göstermişler.
İlginç. Peki kaynağın yorumu ne bu duruma?
Kaynağın yorumu biraz daha eleştirel. Diyor ki bu durum nepotizm, adaletsizlik gibi konuları düşündürüyor. Hatta aracıların rolü şüpheli hale geliyor diyor.
Vay!
Ve doğrudan şu soruyu soruyor Metin, bu varlıkların Allah ile iddia ettikleri gibi bir bağları olduğuna nasıl inanacağız? Oldukça sert bir soru aslında.
Gerçekten çarpıcı bir soru. Gelin o zaman bu farklılıklardan bazılarına bakalım. Mesela şu yaratılış maddesi, İsra, Araf, Sad surelerinde tin yani çamur diyor kaynaklar.
Evet, bildiğimiz çamur.
Ama Hicr suresinde salsal yani ses veren kuru balçık ya da hamain masnun şekillenmiş kara balçık gibi daha farklı, daha detaylı tanımlar var.
Aynen. Ali İmran'da da turap yani toprak geçiyor.
Peki kaynaklar niye bu kadar üzerinde duruyor bu materyal farkının? Yani sonuçta hepsi topraktan gelmiyor mu bir şekilde?
Kaynak metin diyor ki bunlar sadece eş anlamlı kelimeler değil. Her biri farklı bir imaj çiziyor. Yani birleştirdiğinizde tek, pürüzsüz bir resim çıkmıyor ortaya. Bu da anlatının kaynağıyla ilgili soru işareti yaratıyor metne göre.
Anladım.
Aynı durum İblis'in reddetme gerekçesinde de var.
Evet, o da ilginç. Taha suresinde net bir sebep yok gibi ama Bakara'da kibirlendiği ve kafirlerden olduğu söyleniyor.
Hı hı. İsra, Araf ve Sad'da ise İblis kendisi konuşuyor. Ben ateştenim, o çamurdan diyor. Bu motivasyon farkını nasıl yorumluyor kaynaklar?
Kaynaklar diyor ki bu farklı gerekçeler iblisin karakterini ve isyanının temelini anlamayı zorlaştırıyor. Yani bir yerde psikolojik bir neden var, kibir gibi. Başka yerde ontolojik yani varoluşsal bir karşılaştırma var.
Ateş ve çamur.
Anlıyorum. Bu da sanki farklı versiyonlar olabileceği fikrini.
Aynen, ya da zamanla farklı vurgularla aktarılmış olabileceği fikrini güçlendiriyor kaynağa göre tabii.
Peki ya iblisin kimliği? Bu çok kafa karıştırıcı gerçekten. Genelde meleklere verilen emre muhatap alınıyor. İnsan demek ki melekmiş diyor.
Evet, ilk akla gelen o oluyor.
Ama Kehf suresi 50. ayet çok net. O cinlerdendi diyor. Kaynaklar bu durumu nasıl ele alıyor? Bu o aracıların şüpheli rolü tezini nasıl etkiliyor?
İşte bu nokta kaynak metnin argümanının tam merkezinde. Metin bunu bariz bir tutarsızlık olarak görüyor.
Öyle görünüyor gerçekten. Ve diyor ki iblisin kategorisinin bu belirsizliği anlatının bütünlüğü hakkında ciddi şüphe uyandırıyor. Eğer meleklere verilen emre cin olan iblis de muhatapsa, o zaman emrin kapsamı neydi? İblisin oradaki konumu neydi?
Mantıklı sorular.
Kaynağa göre bu, aracı figürlerin rollerinin ve statülerinin aslında o kadar da net olmadığını gösteren bir kanıt niteliğinde.
Anlıyorum. Bir de şu mühlet meselesi var. İstediği süre. İsra'da kıyamete kadar diyor ama Araf, Hicr, Sad'da Beas gününe kadar, yani diriliş gününe kadar.
Evet, bir de Sad suresinde lanetin din gününe kadar süreceği ekleniyor.
Bunlar belki küçük detaylar gibi duruyor ama...
Ama kaynaklar bunlara da takılıyor. Diyorlar ki bu tür detaylardaki farklılıklar bile genel anlatının tutarlılığını zediliyor.
Nasıl yani?
Şöyle, yani kıyamet günüyle beyaz günü veya din günü arasında belki teolojik farklar var ama bu terimlerin farklı surelerde böyle farklı kullanılması metnin tek bir elden çıkmadığı, belki farklı gelenekleri yansıtan parçaların birleşimi olduğu ihtimalini akla getiriyor kaynağa göre.
Anladım. Cennetten çıkarılma ve tövbe detaylarındaki farklılıklar da bu yönde mi yorumlanıyor? Taha'daki ahit vurgusu, Bakara'daki isimlerin öğretilmesi.
Kesinlikle onlar da bu parçalı yapıyı destekleyen örnekler olarak görülüyor kaynak metinde.
O zaman tüm bu örneklere bakınca kaynakların ana fikri daha belirginleşiyor. Bu metinler diyor ki, Kur'an'daki Adem ve İblis anlatıları farklı surelerde tutarlı değil, hatta bazen çelişkili ve bu durumu da bayağı eleştirel yorumluyorlar.
Aynen öyle. Vardıkları sonuç şu, bu anlatı parçalarını bir yapboz gibi birleştirmeye kalktığınızda ortaya tek ve net bir hikaye çıkmıyor.
Peki neden böyle? Kaynaklar ne diyor?
İki ihtimal öne sürüyorlar. Ya diyorlar ki olayı farklı gören veya kurgulayan farklı yazarlar var ya da belki de asıl gerçeği gizlemek için kasıtlı olarak yaratılmış bir karmaşa bu.
Oldukça iddialı yorumlar.
Evet ve bu noktada da işte o aracılar meselesi tekrar gündeme geliyor.
Bu aracılar ne kadar güvenilir? Allah'la kurdukları iddia edilen bağ ne kadar gerçek? Bu sorular soruluyor.
O halde toparlayalım isterseniz. İncelediğimiz kaynaklar, Adem'in yaratılışından, İblis'in kimliğine, şey motivasyonundan aldığı süreye kadar birçok temel noktada Kur'an anlatılarının çeşitlilik gösterdiğini söylüyor.
Evet, detaylı örneklerle bunu ortaya koyuyorlar.
Ve bu çeşitliliği de aracıların rolünü ve mesajın bütünlüğünü sorgulayan eleştirel bir bakış açısıyla değerlendiriyorlar.
Aynen öyle. Ve kaynak metin son olarak sizi şu temel soruyla baş başa bırakıyor aslında. Anlatıdaki bu farklılıklar, ilahi olduğu iddia edilen bir mesajın doğası hakkında, onu ileten aracıların konumu hakkında ne ifade ediyor?
Zor bir soru.
Gerçekten de. Bu çeşitlilik, farklı zamanlara, farklı bağlamlara yönelik ilahi bir esneklik mi? Yoksa kaynağın ima ettiği gibi gerçeğin perdelenmesi mi? Anlatıda bir sorun mu var? Özellikle de kaynağın sonunda bir gönderme yaptığı İslam dünyasının mevcut durumu bağlamında bu sorular daha da bir anlam kazanıyor belki de.
Evet, bu kesinlikle dinleyicilerimizin üzerine düşünebileceği, hani kafa yorabileceği bir nokta.